Merhaba, öncelikle baklagilleri kuru ve serin bir yerde saklamak çok önemli. Hava geçirmez kaplar kullanarak nemin içeri girmesini engelleyebilirsiniz. Ayrıca baklagilleri güneş ışığından uzak tutmak besin değerlerini korumalarına yardımcı olur. Buzdolabında saklamak da bir seçenek. Ancak buzdolabı poşetleri kullanarak nemden korumalısınız. Dondurmak isterseniz baklagilleri önceden haşlayıp soğuttuktan sonra dondurabilirsiniz. Uzun süre taze kalmalarını sağlamak için bu basit adımları takip edin. Sağlıklı ve lezzetli yemekler için baklagillerinizi doğru saklayın. Teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ek bir ipucu olarak baklagillerin saklama kaplarına birkaç diş sarımsak eklemek tazeliklerini daha uzun süre korumalarına yardımcı olabilir.
Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.